Evet gençler, oyuna yeni etkinliğimiz gelmiş. Saçma bir etkinlik. Hemen anlatacağım bu videoda. Lobi mağazasından da biraz elmas alırız. 6000 elmasım var. Bakalım katlayacağız mı yoksa girecek mi? Katladığımız an büyücüye kostüm açacağız. Tamam, anlatmaya geçelim o zaman. Etkinlik şu şekilde arkadaşlar. Buradan ilk önce üst bölümden buradan giriş yapıyorsunuz gücünüze göre. Gücüne bakılmadan herkes katılabilir. Burada giriş yaparsanız, ben buradan giriş yaptım. Sürekli güçleniyor bu boss. Regina diye okunuyor sanırım. Regin ya da Regina. Bu daha kolay buna göre. Bunda sürekli güçleniyor. Kestiğiniz ölmüyor. Aşama aşama kesiyorsunuz. Ben 10'da 8'e kadar gelebildim. 15 milyon gücü olanlar 9'a 10'a kadar gelebilir. 10'da 10 olunca zaten öldürüyorsunuz. 10'da 9 olunca %25 canı falan kalıyor. Yani geldiğiniz aşamaya kadar size altın ve para veriyor. Ve burada öldürdüğünüz zaman iyi bir oran yakaladığın zaman ikinci bölümde şuraya girme hakkı veriyor size. Burada bakıyoruz. Mesela ben bundan elde ettim. Seviye 8 yozlaşmış Regin. Bu öyle okunuyor herhalde. Regina ya da. Bunu öldürme hakkı. Buna giriş bileti elde ettim. Oradan iyi bir puan kazanırsanız size bunu elde ettin diye söylüyor zaten oyun sonunda. Burası da sizin loncanızdakiler katılabiliyor buraya. Bütün herkes, loncanızdaki herkes katılıyor ve buradaki kazanılan herkes, her şey loncadaki herkese gidiyor. Buradaki kazanılan ödüller her loncadaki herkese gidiyor. Mesela siz burada kestiniz loncadaki 3 kişiyle, herkese gidiyor bu ödüller. O bakımdan güzel olmuş yani. Ama sadece keşke ödüller biraz daha cafcaflı olsaydı. Mesela A'yı koyma buraya. S arıtma taşı koysaydı direkt. Ya da B seviye giysi işleme materyal seçimi sandığı falan olsaydı keşke. Denemek için yapmışlar sanırım. İyi oluyor mu, güzel oluyor mu, millet beğenecek mi, o tarz denemek için yapmışlar. Yani herkes girdikten sonra lonca için çok mükemmel bir etkinlik. Birbirimizi daha iyi destekleyebiliriz loncadakilerle. Bu o yüzden iyi bir etkinlik olmuş. Sadece burası daha iyi ödüller olsaydı daha iyi olurdu. Tabii o daha deminki parayı, buradaki parayı gene mağazası olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ha, bu başka bir şey. O parayı gene harcamamız gerekiyor bir mağazada. O etkinlik mağazasına da kanat koymuşlar. Kanat ne alaka onu anlamadım. Sadece saldırı hızı veriyor PvP'de.
Ve skill bekleme süresini mi azaltıyordu? Neyi azaltıyordu? Bir şey azaltıyordu. O kadar yani. Mevcut bir. Bir de süreli kanat veriyor. Ne alakaysa o. Parlatıcılar, altın falan hep aynı zaten bunlar. Elmas bekliyordum ben. Burası bok gibi bu arada. Burayı hiç beğenmedim. Bu kısım çok kötü. Şu parayı daha düzgün harcayabilseydik keşke burada. Sadece şu olayı beğendim yani. Bu loncadakilerle beraber yapabilmemiz çok güzel oldu. Şimdi hadi bakalım giriyor mu, açılıyor mu şemsiye, yoksa direkt alıyor muyuz? <laughs> Tövbe estağfurullah. Şemsiye açılmaz inşallah ya. 6 tane. Bir arkadaş demiş ki elmasları biriktir, 50.000 yap, 50.000. Sonra kampında cevher faize bırak cevheri. Oradan faizle gelenleri harca, 50.000 hep faizde kalsın. Benim aklıma yattı ama 50.000'i biriktirecek sabrım da yok, setim de yok. Setimi göstereyim, anlayacaksınız benim. Şu seti tamamlamaya çalışıyorum. Videoları izleyenler anlar zaten. Buna PvP getirmeye çalışıyoruz. Kaç günlerdir, aylardır. Şuna bir tane PvP şundan miğferi getirdik. Bunun zırhı lazım. Bir de asası lazım. Şunu getirdik. Bunun normal olarak kemeri lazım. Onu getirmeye çalışıyoruz. Hala setimin olmayan yerleri var. O yüzden elması tutamıyorum. Her şeyim olsaydı yerli yerinde elması tutardım. Gerçi şimdi elması buraya harcamayacağız. Niye buraya anlattım anasını satayım. Elması kostüme harcıyorum ben. Uuu, bayağı çöp oldu lan. Keşke 6000'le direkt atsaydım ha. Bu arada bayağı girdi yani. Ben bir tane sandıktan 2-3 sandıktan 5000 çıkar diye açtım. Hiç çıkmadı. Arıtma taşını fullledik anasını satayım. Çok güzel. Bakayım sökte ne kadar var Asteria'mız. 23. Gene değiştiremiyoruz. Bu arada cadımıza girelim, göstereyim size loncanın önemini. Gene kostümü birleştirmeye çalışıyordum. Miğfer yapıyorum büyücüde de. Bunda da bir tane birleştireyim dedim. Şu kostümü, kralın muhafızı kostümünü çıkarttım. Birleştirmeden. Loncanın önemi işte arkadaşlar. S birleştirmeye attım anasını satayım. S artı 2 tane şeyi. Direkt S artı artı verdi. Direkt hiç uğraştırmadı. Bu arada görüyorsunuz. Arkadaşlar bayağı oynamış. Bir sürü arıtma taşları ve kostüm birleştirme. O etkinlikten gelen şeyler kostüm birleştirme materyali olarak kullanılıyor. O da güzel bir şey. Şimdi burada birleştiriyorsun. Yanma şansı var. Ama biraz bekletip bastıktan sonra yanmama şansı artıyor bence. Çünkü ben şu ana kadar hiç yakmadım. Başlangıçta bir iki tane yakmıştım.
Yani biraz bekleterek bastığımda hiç yakmadığımı fark ettim. Siz de deneyebilirsiniz. Buna da diğer setlerini de tamamlamak istiyorum. Bakın. Yani gelmez de. Zaten bunun şunları yaptık. Bundan da bunun setini de tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunda da zırhı çıkarttık. Kask kaldı. Silah kaldı. Kemer falan hiç çıkmadı zaten. Oralara girmeyelim. Bunda da bayağı denedim değiştirmeyi. Bunda da o kadar çok şansımız yaver gitmedi. Şuradan bir sökelim bakalım. Ha, bu arada etkinlikte ben şey bekliyordum. Biçimlendirme. Bundan onlu onlu bir alacaktım etkinlikte. Önceki etkinlikte vardı biliyorsunuz. Bu etkinlikte de istiyoruz ya, gelmemiş anasını satayım. İstemesek dolar orası. Hep bundan bundan olur. Biçim kristali olur. Bu sefer de gelmemiş. Bunların günlüklerini almadım daha. Madem arıtma geldi, okçunun zırhını artı 10'a atacağım. Hiçbir şey yaramıyor. Aa bak, bu sadece bugünkü etkinlikten arkadaşlarımızın yaptığı, oynadığı oyundan gelen taşlar. Aslında bayağı geliyor hediye olarak. Bir de loncadaki herkese gittiği için çok güzel. Bu arada loncadaki oyuna girmeyenleri çıkarttım. 7000 üstü gücü olanlar, 7 milyon üstü gücü olanlar istek atabilir loncaya. Oyuna her zaman girebilecek kişiler atsın istek. Kabul ederiz. Dolmadıysa siz atana kadar. Bunları bir açalım. Bakalım ne kadar geldi. Ne oldu oraya? Bakın gene geliyor. <laughs> Bayağı bence ödülleri bir tık güçlü olsa bu etkinlik bayağı sevilirdi. Şu an bile iyi bence. Çünkü loncadaki herkese bedavadan, yani herkes birbirine etkileşimli, anladınız mı? Sen oynuyorsun, millete gidiyor. Onlar oynuyor, sana geliyor. Çok değişik bir etkinlik. Oynayın lan dermiş gibi bir etkinlik yani. Arıt. Artı 10 gelsin ya artık. Aa, artı 10 yapamıyoruz. 40'la deneyeyim mi? Denemeyeyim. Biraz daha taşımız var. Niye 40'la deneyek? Normal arıtma taşlarımız da var. Bunun kostümü ne var? A artı bir tane var. A artı çıkar mı şuradan bir tane? Bir deneriz bakalım. Size kostüm işlemeyi de göstereyim. Arıt. Artı 9 geliyor mu?
Bu arada okçumun seti bitti sayılır. Sadece miğferi var değişecek. Miğferini de belki değiştirmeyebilirim. PvP getirebilirim yani. Bu arada geçiremedik. Şansımız yok galiba bugün. Şu iki tane şeyi bir başlığı deneyelim bakalım. Belki zırh deneyelim lan. Olursa. Çok kofti şeyler var. A'ları düz A, B onları saklamayın arkadaşlar. Çöp onlar. A artı B artı onları saklayacaksınız. Bunu yaptık. Şunu da bir yapalım. Bir deneyelim bakalım. Belki bakalım neler veriyormuş. Ne verebiliyormuş yani. Onlara bir bakalım ona göre. Giysileri birleştir. S olmayınca farklı birleştiriyoruz. Düz birleştiriyoruz. Bunda şunu istiyor. Düz birleştirirken bunu istiyor. Ama S birleştirirken bunu istiyor. O da bundan yapıyorsunuz. Sonra bunu yapıyorsunuz. Bu bayağı bir malzemenizi çalıyor sizin. Buradan bir 5 tane alıyoruz. Şimdi yakmamak için şöyle yapabilirsiniz. Ben hep geçirdim bu şekilde. A artı çıkabiliyor diyor. Bu güzel. B artılar güzel bir şey vermiyormuş anladığım kadarıyla. A artı A artı birleştirince S artı artı çıkabiliyor çünkü. Ben bundan A artı artı çıkar diye düşünmüştüm ama kostümle teçhizat farklı demek ki. Atıyorum. Geçti, güzel. Evet, A artı attı, güzel. Gene A atmasından iyidir. Diğer videoda şey yapmak istiyorum. Ya diğer video değil. Bir dahaki gelecek videolarda. Burayı hala biriktiriyorum. Buradan 10 tane alabileceğiz. Şu an paramız yok diye. 10 tane alabildiğimizde ben video çekeceğim. 10 tane bu sandıktan açacağız. Karlı mı zararlı mı onu göreceğiz. Bundan 2 tane 3 tane A artı artı atarsa karlı. Ama atmazsa zarar. Çünkü bunlar çok zor biriktirilen eşyalar, topuzlar. Yani onu da videoda görmüş olacağız. Bu videoluk bu kadar. Etkinlik hakkında bilgi vermek istedim. Umarım bir şeyler kapmışsınızdır. Hadi bakalım. Diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. MMORPG videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin 2'deki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, bana ne diyorsan da kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.